Türkiye'yi ekran başına kilitleyen Kızılcık Şerbeti'nin birçok ünlü izleyicisi de var. İşte Kızılcık Şerbeti izlediklerini açıklayan ünlü isimler.
Her cuma milyonları ekran başına kilitleyen Kızılcık Şerbeti'nin birbirinden ünlü fanları geliyor. Süperstar Ajda Pekkan'dan Derya Uluğ'a, Edis'ten Eda Ece'ye, işte Kızılcık Şerbeti dizisinin fanı olan ünlüler. Ekranların reyting rekortmeni dizisi Kızılcık Şerbeti her hafta çok konuşulan bölümlerle seyirciyle buluşuyor.
Fatih elbet bir yerde bir açık verir.
Bu iş bitti. Hiçbir şeyin düzeleceği yok.
Her bölümü merakla beklenen Kızılcık Şerbeti dizisinin sıkı takipçileri arasında ünlü isimler de var. O isimlerden biri süperstar Ajda Pekkan. Süperstar o kadar büyük bir Kızılcık Şerbeti fanı ki Antalya konserinde kendisini izlemeye gelen dizinin Fatihi Doğukan Güngör'e ve diğer oyunculara sahneden böyle övgüler yağdırmıştı.
Bayılarak izliyorum. Cuma akşamları hiçbir randevu alınmıyor. Tebrik ediyorum, takdir ediyorum. Devam edin inşallah. Bütün arkadaşlara çok selam lütfen. Lütfen. Teşekkür ederim.
Ajda Pekkan'ın diziyi sevdiği kadar dizinin oyuncuları da Süperstar'ı seviyor. Bir başka konserde kendisini dinlemeye gelenler arasında dizinin Fatihi Doğukan Güngör ve pembesi Sibel Taşçıoğlu vardı.
Bayılıyorum birkaç tane tabii ki ama en çok sevdiğim her zaman tabii ki Kızılcık Şerbeti.
Ajda Pekkan kendisini dinlemeye gelen Doğukan Güngör ve Sibel Taşçıoğlu'na sahneden böyle takılmıştı.
Yalan söylemiyorum, yemin ediyorum. Çok duygulanıyorum seyrederken. Bir gösterseler kendilerini ışık muhabbetini bir görsem de göreceğim yani. Göreceğim. Neredesiniz? Ha, ışık tutar mısınız? Değerli bir kardeşime lütfen. Neredesin? Işık, ışık. Evet, çok mutlu oldum. Bütün ekip olarak da buradasınız galiba, değil mi? Bakayım neredesiniz?
Sibel Hanım da orada, annem. Dizideki annem.
Evet.
<laughs>
Bayılıyorum.
Derya Uluğ da Kızılcık Şerbeti'nin her bölümünü merakla bekleyen isimlerden. Ulu geçtiğimiz günlerde Harbiye'de verdiği konserde kendisini dinlemeye gelen dizinin alevi Müjde Uzman'a böyle seslenmişti.
Müjde Uzman var. Kızılcık şerbetimizin alevi.
Derya Uluğ, Müjde Uzman'dan Kızılcık Şerbeti'nin gelecek bölümleriyle ilgili tüyo almaya çalışmıştı.
Neler oluyor? Gittikçe ortalık karışıyor. Neler oluyor neler? Daha da mı kızışacak? Herkes böyle mi? Eyvahlar olsun, bayılırız kaosa. Değil mi? Kızılcık Şerbeti'ni izleyenler bir alkışlayabilir mi? Boşuna birinci olmuyoruz.
Derya Uluğ devamında konserin hazırlık sürecini dizide Pembe karakterinin fenomen haline gelen repliğiyle özetlemişti.
Dışarıdan gördüm yeşil türbe. İçine girdim, estağfurullah tövbe.
Çok güzel hazırlandık. Ben bu hazırlık sürecini şöyle özetlemek istiyorum, harbi hazırlık sürecini. Dışarıdan gördüm yeşil türbe. İçine girdim, estağfurullah. Tövbe.
Başka bir Kızılcık Şerbeti fanı olan isim de Edis. Ünlü popçu severek izlediği diziyi böyle yorumlamıştı.
Teşekkür ederim.
Kızılcık Şerbeti'ni hala izliyor musunuz? Fatih'ten nefret ediyor musunuz hala? Çok konuşulmuştu.
Tabii ki izliyorum. Aralarda mutlaka izliyorum yani. O benim bir şekilde yani dizi, pembe dizi falan değil aslında. Çok ciddi güzel ideolojiler, ihtiyacımız olan barış ortamına, birliktelik ortamına aslında sinyaller yollayan güzel sahneleri var. O nedenle bakıyorum hala. Tabii ki o bir şaka yani. O kadar ciddi ciddi takip edip bir karaktere karşı nefret beslemem mümkün değil.
Meriç Aral, Kızılcık Şerbeti'nin koyu takipçilerinden. Güzel oyuncu verdiği bir röportajda dizideki Fatih karakteriyle ilgili yaptığı yorumla güldürmüştü.
Dizileri takip ediyor musunuz? Takip ettiğiniz bir şey var mı? Ya da <laughs> favori karakteriniz var mı orada?
Kızılcık Şerbeti'ni takip ediyorum. Severek takip ediyorum. <laughs> Favori, yani ben diziyi çok seviyorum.
Hı hı.
Favori karakterim Fatih dışında hepsi.
<laughs> Hepsi.
Meriç Aral, sevmediği Fatih karakterinin sahnelerini izlerken girdiği bu halleri sosyal medya hesabında paylaşmıştı. Güzel oyuncular Eda Ece ve Aslı Enver de Kızılcık Şerbeti dizisinin fanı çıktı. Eda Ece, geçtiğimiz aylarda verdiği bir röportajda Kızılcık Şerbeti'nin yeni sezonunun ilk bölümünü Aslı Enver'le birlikte izleyeceklerini söylemişti.
Bugün Kızılcık Şerbeti başlıyor biliyorsunuz. Bizim Yasak Elma'nın yazarları yazıyor onu da. Onun ilk bölümünü izleyeceğiz de Aslı ile izleyeceğim.
Şebnem Schaefer'ın da en sevdiği dizi Kızılcık Şerbeti'ymiş.
Kızılcık Şerbeti'ni annemden ve teyzemden dolayı takip ettim ve gerçekten de beğendim.
O diziyi.
Dizide Evrim Alasya'nın canlandırdığı güçlü kadın Kıvılcım'ı oynamak istermiş Şebnem Schaefer.
Evrim Hanım'ın oynadığı karakter.
Fatih Ürek de Kızılcık Şerbeti dizisinin kadın oyuncularına olan hayranlığını böyle dile getirmişti.
Çok iyi oyuncular var. Yani o bir kere orada bir Aliye Uzan'ımız Atan var, hocamız var. Ali Uzan, ondan sonra sevgili Evrim var. Yani Müjde var.